Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere transfer haberlerini sunacağım. Kanalıma aşağıdan abone olup ve like atarsanız sevinirim. Şimdi uzatmadan videoya geçelim. Siyah beyazlarda Perisic heyecanı yaşanıyor. Tottenham'ın kulüp bulmasını istediği Perisic de kararlı. Yönetim adada yıllık maliyeti 9 milyon euroya bulan oyuncu için şartları zorlayacak. Maliyetlerle ilgili yapılacak durum değerlendirmesinin ardından teklif sunulacak. Tottenham'ın kulüp bulmasını istediği yıldız oyuncu ile ilk temas kuruldu. Sol açık ve merkezde oynayabilme özelliği olan futbolcu konusunda kulüp şartları masaya yatırıyor. Forma giydiği 44 maçta 1 gol ve 12 asist yapan 34 yaşındaki futbolcunun gelecek sezon planlamasında en üst sırada yer aldığı belirtildi. Fenerbahçe'de geleceği merak konusu olan Serdar Dursun ile alakalı sürpriz bir gelişme yaşandı. Jorge Jesus döneminde gözden düşen ve Enner Valencia ve Michy Batshuayi'nin gerisinde kalan milli forvete Avrupa'dan talip çıktı. 2020-21 sezonunda Darmstadt formasıyla Bundesliga 2'de gol krallığı yaşayan Serdar Dursun, Temmuz 2021'de bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertli ekipteki ilk sezonunda bulduğu forma şansını iyi değerlendiren ve 37 resmi maçta 15 gol 4 asist oynayan Serdar, A milli takıma kadar yükseldi. Tecrübeli forvet İsmail Kartal'ın ayrılığı sonrası göreve gelen Jorge Jesus'un ise gözüne giremedi. Kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunan tecrübeli futbolcu, Portekizli hocanın kalması halinde takımdan ayrılmayı da gündeminde bulunduruyor. Belçika 1. Lig ekiplerinden Mechelen tecrübeli golcüyü kadrosuna katmak istiyor. Almanya ve Macaristan'dan sonra Belçika'dan da istenen Serdar'ın takımdan ayrılma ihtimali yüksek görünüyor. Galatasaray'a Icardi'den bir şok daha geldi. Bu sezon Serie A'da Şampiyonlar Ligi biletini alamayan Roma, UEFA Avrupa Ligi finalinde Sevilla'ya mağlup olarak taraftarlarını büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Yıldız forveti Tammy Abraham'ın sakatlığı da tüm planlarını bozdu. Bunun üzerine Abraham'ı satarak transfer bütçesi oluşturmaya çalışan Roma, Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi'yi gündemine aldı. Geçtiğimiz sezon Roma'ya büyük umutlarla dahil olan Belotti'nin 31 maçta oynaması Geçtiğimiz sezon Roma'ya büyük umutlarla dahil olan Belotti'nin 31 maçta oynamasına rağmen gol atamaması Mourinho'nun yeni bir golcüye yönelmesini sağladı. Şu anda Serie A devi Roma'nın en büyük hedefi net bir golcüyü takıma dahil ederek gol sorunlarını çözmek olacak. Inter'de oynadığı dönemde ezeli rakip olan Roma'nın Arjantinli yıldızı kadrosuna katmak istediği aktarıldı. Sport Mediaset'te yer alan habere göre Roma'nın transfer listesinde Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi yer alıyor. Galatasaray'la kiralık sözleşmesi bitecek olan Icardi, PSG'ye dönecek. Yıllık 9 milyon euro olan maaşını kazanmaya devam edecek. Roma'nın bu transfer için hem bonservis hem de yıllık ücret konusunda Arjantinli yıldız için kesenin ağzını açması bekleniyor. Galatasaray futbol kariyerine Estoril'de devam eden Portekizli sağ bek Thiago Santos'u gündemine aldı. 25 milyon euro gelir hedeflenen Sacha Boey'nin olası satışı sonrasında bu transfer için resmi girişimlerin başlayacağı öğrenildi. Aslan, 22 yaşındaki Sacha Boey'in ayrılmasıyla birlikte bu mevkiyi yine 20 yaşında olan bir isimle doldurmuş olacak.
Sağ bek, sağ açık ve sol açıkta da oynayabilen futbolcu potansiyeli yüksek isimlerden biri olarak gösteriliyor. Daha önce Benfica'ya da transferi gündemde olan Santos'un bu sezonki maçlarının da takibi alındığı ve detaylı bir raporun teknik direktör Okan Buruk'a sunulacağı gelen haberler arasında. Thiago Santos'un kulübü Estoril ile sözleşmesi 30 Haziran 2025 tarihinde sona erecek. Bu sezon 30 maçta forma giyen futbolcu takımına 6 asistlik katkı yaptı. Süratli ve teknik bir oyuncu olan Santos'a 1 milyon euro değer biçiliyor. Sarı Kırmızılılar 12 yıldır kaleyi koruyan ve 6 lig şampiyonluğu yaşayan Fernando Muslera'nın yerine eldivenleri milli file bekçisine vermek üzere harekete geçti. Cimbom'da plan kaleye yerli bir isme teslim edip oyun içinde Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim Bardakçı dışındaki tüm forma hakkını yabancıdan yana kullanmak. Özellikle sol beke çok iyi bir takviye yapmak isteyen Galatasaray kadroyu kurarken böylece daha rahat hareket edebilecek. Uğurcan Çakır için Trabzonspor'a ilk teklifin yapıldığı da gelen haberler arasında. Sarı Kırmızılar para artı takas formülünü ortaya koydu. İddiaya göre önerilen isim Mısırlı golcü Mustafa Muhammed artı 4 milyon euro oldu. Pazarlıklar olumlu ilerliyor. Trabzon cephesi takasa sıcak bakmasa da pazarlık sürecinin olumlu ilerlediği öğrenildi. Galatasaray yönetiminin Uğurcan transferinde ısrarcı olacağı belirtiliyor. 27 yaşındaki kalecinin de Galatasaray'a sıcak baktığı ileri sürüldü. Muslera planı hazır. Aslan'da Uğurcan'ın transfer olması halinde Muslera ile ilgili plan da hazır. Yeni sezonda 37 yaşına girecek olan Muslera kulübeye geçerek kalan bir yıllık kontratını tamamlayacak. Sözleşmesi bittikten sonra maliyeti çok daha düşük bir kontrat önerilecek ve Nando'dan hem yedek kaleci olması hem de Galatasaray'da antrenörlük kariyerine geçmesi istenecek. Muslera kabul ederse kalacak, yoksa ülkesine dönebileceği ifade ediliyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere en doğru ve güncel haberleri sunmaya çalıştım. Aşağıdan kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.